Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Rehber serisinin yeni bir bölümü ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde geçen videoda da söylediğim gibi Demir Ligi'nden başlayıp Demir Elo'dan başlayıp işte Elmas'a, Master'a kadar bulabilirsek o liglerde yapılan hatalardan, doğrulardan ve alınması gereken derslerden bahsediyor olacağız. Bunu özellikle kendim çekmiyorum, kendim yer almayacağım. Çünkü benim yer almam doğru olmayacak. Hem o Elo'da oynayanlar arkadaşlar için hem de benim sizlere konuşurken hani oyun oynarken daha doğrusu istediğim verimi veremeyeceğim için. Şimdi ufak ufak şöyle bir bakalım. Sizler için pikleri yorumlayalım. Arkadaşların neler yaptığına bakalım. Doğrularıyla yanlışlarıyla erken oyundan son dakikasına kadar bunu yorumlayacağız hep birlikte. Burada bizim Tahir Furkan 51 adlı top lane'de Garen oynayan arkadaşımızın karşılaşma geçmişini izliyoruz. Arkadaşımız top lane'de Garen oynuyor. Karşısında Kled var. Şöyle bir eşyalara, build'lere baktığımda herkes doğru eşyalarla başlamış ama burada gözüme çarpan nokta Draven'ın uzun kılıçla başlamış olması oldu. O birazcık şaşırtıcı bir nokta. Bunun yanı sıra pikler gayet olası. Hani demir elo'da olmasına rağmen troll bir pik göremiyorum. Hani gayet enteresan oyunda oynanabilen, metada güçlü olan piklerden tercihler yapılmış. Bu hoşuma gitti açıkçası. Bakalım oyun içerisinde ne derece hatalar olacak? Ne gibi yanlışlıklar olacak? Pingler nasıl olacak? Totemler nasıl olacak? Görüş skorlarını özellikle çok dikkat edin. Bunları yorum olarak da hatta yazabilirseniz yine güzel olur. Bakalım Elo'dan Elo'ya görüş skorları ne kadar fark ediyor? Özellikle ormancılar ve destekler için bakarsak bunu çok daha güzel olur. Bakalım ne kadar totem kullanacaklar. Draven'ın uzun kılıcı ne kadar etkili olacak? Bunlar bizim için aslında önemli şeyler. Bunlardan ders çıkartacağız. İşte uzun kılıçla başlanabilir mi? Verimli olacak mı? Veya işte Doran kılıcıyla mı başlanır bir nişancıya? Doran kalkanıyla mı başlanır? Bunu görmüş olacağız. Şu an gördüğüm en güzel şey iki tarafta birbirinin ormancısına yardım ediyor. Ama Draven şu an kulesinin altında AFK duruyor. İlk hata ne oldu biliyor musunuz iki takım adına da? İki takım da orman girişlerini tutmadı. Hangi elo'da oynarsanız oynayın arkadaşlar, orman girişlerini tutun. Bu arada bot lane'de Jhin şifasını kullanarak başladı. <laughs> Varan bir dakika bir siftah attı. Jhin şifasını kullanarak başladı. Yanlışlıkla basmıştır diye düşünüyoruz. İnsanlık hali olabilir. Burada bir şifa kullanımı gördük. Bunun yanı sıra şu da dikkatimi çekti. Veigar'ın üzerinde tutuştur var. Arkadaşlar Veigar oynuyorsanız tutuştura ihtiyacınız yok. Niye? Siz zaten genel olarak rakibin hitbox'ına yakın olmuyorsunuz. Genelde rakipten uzakta savaşıyorsunuz. Tutuştura ihtiyacınız kalmıyor. Bu noktada yapacağınız şey sizin direkt bariyer almanız veya teleport almanız olacak. Hatta teleport alırsanız daha iyi olur. Siz stack kasan bir karaktersiniz. Koridorda ne kadar minyon biçerseniz o kadar fazla stack kasarsınız. Bu da sizin kuvvetlenmeniz için yeter de artar.
Bu arada Morgana'nın Q'ları tutmuyor, Lux'ın Q'ları tutmuyor. Bunlar olabilir. Bu elolarda zaten temel olarak yetenek kullanımlarının kolay tutturulabildiğini görmüyorum. Düşünmüyorum da. Beklediğim senaryo buydu açıkçası. Burada yeteneğini tutturan takım kazanacaktır. Yani bir hataya bakıyor aslına bakarsanız skor alınması. Şu an mesela Draven rahat bir şekilde vurdu Morgana'ya. Morgana'nın jumper'ı kazanmadı. Burada güzel sıçralar atıldı karşılıklı. Ama bu pozisyonu doğru oynayan Draven oldu. Ve skor çıkarttılar. İki nişancı arasında birer skor takas. Gayet aslına bakarsanız mavi takım içinde, kırmızı takım içinde worth oldu. Orta koridorda hala gelmeyen bir Veigar var. Bir AFK problemi var. Ama dakika 3.30'lara gelirken bakalım sur verecek mi mavi takım? Bunu da görmüş olacağız. Garen Kled eşleşmesinde şu an iki tarafta gayet stabil bir şekilde mücadelesini sürdürüyor. Hani Garen şu an güçlü bir karakter olduğu için Kled'e karşı baskı kurması normal. Kled zaten erken oyunda kuvvetli ve can barı en fazla olan karakter biliyorsunuz. Ama Garen'in hatasını yakalarsa cezalandırır. Ki arada bir levelde fark var. O bir levele fark bakmadan direkt Garen mesela burada çatışmaya girdi. Ve sıçrasında ne oldu? Maalesef orada level farkını göz ardı ettiği için. Yalnız 4. dakika oldu. Veigar hala AFK ama mavi takım sur vermedi. Mesela Olaf şu an çok güzel bir yerde baskın için bekliyor. Ama bakalım o Kled hemen sıçrasını attı. Burada ölecekti. En azından ölmeden skor alayım dedi. Bakalım ölmeyebilir bu arada. O Q'sunu tutturabilmiş olsaydı burada Olaf skorunu daha iyi çıkartabilirdi. Orada Kled'i çok küçümsediler. Bu da onlar için büyük hata oldu. Jhin hala koridora gelemedi. Draven bakın hani koridora çoktan geldi. Üzerine bir uzun kılıç daha tercih etmiş. Burada Jhin'den de bir kritik eşyası alındığını görüyoruz. Olaf tekrardan top lane'e geldi. Garen ona uzak olmasına rağmen top lane'e tekrar denedi. Kled burada Q'sunu kaçırdı ama hala savaşmaya çalışıyor. Bineğinden de düştü ama skoru çıkartamadılar. Ya Kled koridoruna baskın atmak risklidir arkadaşlar. Bineği olduğu için Kled'in siperlerinin olmamasına ve ileride oynamasına dikkat etmeniz lazım. Morgana'dan yine kaçan bir Q. Burada tutturmuş olsaydı ikisinden biri yüksek ihtimalle düşecekti. Özellikle Draven yakalansaydı burada kaçma şansı çok zayıftı. Çünkü sıçrası da yok, şifası da yok. Ona rağmen hatalar yapılıyor gördüğünüz gibi. Bunlar beklediğimiz şeyler ama gene Demir Elo'ya göre oyun kalitesi çok da düşük değil. Kaçan yetenek atışları dışında. <laughs> Bunlar da dediğimiz gibi bu elo'da zaten yapılmasını beklediğimiz şeyler. Hani Bronz Elo'ya baktığınızda yetenek kitleri bir tık daha tutabiliyor ama yine de çok yüksek değil. Bakın Morgana Q'sunu tutturdu. Tak diye skor geldi dedim ya, olay bu. Yeteneğini tutturan takım burada oyun kazanır. Morgana tutturan taraf oldu. O kazandı. Biraz önce Lux tutturan taraftı. Onlar kazanmışlardı. Hataya bakıyor burada her şey.
Ki aslına bakarsanız yüksek elo'da da böyle. Hata yapan taraf kaybediyor. Yeteneğini tutturabilen takım kazanıyor. Oyunun her elosunda bunu görebilirsiniz. Ama yüksek elo'da yetenekler birazcık daha tutar. Orada da oyun kalitesine, oynayan kişinin nasıl oynadığına ve karakteri ne derece bildiğine bağlı aslında. Şu an altın farkları kafa kafaya. Garen mesela Kled'e karşı geri düşmüş olması gerekirken şu an Kled'e karşı geri düşmemiş. Farm olarak kafa kafaya. Kled'den mesela şu an çok erken bir ulti kullanımı geldi Garen'e karşı. O kadar rahat bir şekilde skor alamazsınız Garen'e. Bot lane'de de hemen Jhin şifasını bastı. Tek başına çok ileride oynadığı için bedava şifasını oldu ki full Jumper'ın da bastı bunu. O da onun için büyük hata. Draven şu an rahat bir şekilde baskısını kurmaya devam edebiliyor. Veigar'ın yokluğunda gene iyi oynuyorlar. Garen, Kled'in bunu yapacağını bile bile ileride oynadı. Bakalım ölümüyle sonuçlanacak mı? Sonuçlanmadı. Paçayı güzel kurtardı burada. Bu arada Morgana Q'sunu tutturdu. Peşinden Amumu da gitti. Ama devam hasarını verecek bir nişancıları yok. Burada Amumu ölmüş olabilir. Ki bakın sıçrası ne oldu? Muhtemelen skorda Draven alabilecek mi? Alamadı. Ama bedava sıçra verdi. Kled burada otomatik atağını kuleye yaparak büyük bir hata yaptı. Kesme ihtimali vardı bakın orada. Ama kaçırdığı bir hatalı vuruş onu kaybettirdi. Draven şifasının oldu ama ileride oynadığı için orada Amumu'nun Q yeteneğine yakalandı. Bakalım burada skor çıkacak mı? Lux Q'sunu tutturdu ve hayatta kalma şansı edindi. İki taraf da aslında bir panik oynuyor bakın. <laughs> Panikten <laughs> Lux'ın totemini görüyor musunuz? Kulesinin altına bir tane totem bıraktı. Yani bunlar olabilen şeyler. Dediğim gibi çok büyük bir performans beklememek lazım. Hatalar yapılıyor. Bak Lux'ın hatayı görüyor musunuz? Can barın az. Jhin 6 level olmuş. Bu adam ultisini kullanmamış. Kullanabilir diye düşünüp neden base atmıyorsun? Bedava bir tane Jhin'e skor gitti. Jhin 4-0 oldu bakın aradan. Görüyor musunuz? Adam oyuna skor vererek başlamıştı. Bir tane skor aldı. Şu an 6 level. Draven direkt sıçrayı kullandı ama Morgana'yı falan hiç hesaba katmadı. Morgana da Q'suyla yakaladı. Ama bu sefer Jhin kaçıyor. Arkadan Olaf'ın geldiğini görmüş çünkü. Burada da herhalde Morgana'nın öldüğünü göreceğiz. Aynen öyle. Sıçrası da vardı Morgana'nın bu arada. O Q'yu atmak için geriye kaçıp Q atsa kaçma şansı ortaya çıkabilirdi. Draven'da sıçra yok. Biraz önce Jhin üzerine kullandı. Bunlar aslında bildiğimiz basit şeyler. İzlerken ya hani gülüyoruz, diyoruz ki ya bunu nasıl yapar, şifayı nasıl bastı? Ama oyunlarda biz de yapıyoruz aslında fark etmeden. Ki bunlar yapılmaması gereken şeyler. Benim size temel tavsiyem oynarken deyin ki işte ben bu oyun 3'ten fazla ölmeyeceğim.
Kendinize sınır koymayı bilin. Eğer kendinize sınır koyarsanız oyunu kazanırsınız. Bakın mesela şu an Xerath'ın yaptığı şey doğru değil. Xerath'ın yapması gereken şeyi size söylüyorum. Rakibi yok karşısında. Tek bir koridorda oynuyor. Ve tek koridorda oynamasına rağmen takım arkadaşlarına rotasyon yapmıyor. Şu an ben Xerath'ın yerinde olsam bakın 8 level olmuş. Eşya daha almaya gitmemiş. Bir base'imi atardım. Peksimetlerimi satardım. Peksimetlik de bir işi kalmadı adamın artık. Tavan manamı da arttırırdım. Üzerine ne yapardım? Bu arada Draven çok ileride oynadığı için bakın Jhin'in W'suna yakalandı. Çok fazla hasar yedi. Giderdim bot lane'e, ulti denerdim. Yetenek atmayı denerdim. Bu arada Morgana Q'sunu çok güzel tutturdu. Bak hata yapan Draven oldu. Bu sefer skor çıkardılar. Jhin burada W'yu da tutturdu. Morgana iki tane temiz skor aldı. Morgana'nın şu an build'i de kötü değil. Bakın üzerine yasak idol almış. Bunu ileride, pardon yasak idol dedim. Eşyanın adını yanlış söylemeyeyim ya. Ha aynen yasak idol, tamam. Bir an sanki farklı bir eşyayla karıştırıyorum sandım. Kled buradan çok rahat kaçabilir. Ultisini kullanarak hata etti. Rakip takım oyuncularını görür görmez o ultiye basmalıydı. Basmadığı için burada ölmüş olma ihtimali yüksek. Ama paçayı güzel kurtardı. Ben Garen'in yerinde olsaydım orada devam ederdim. Zaten full can barı var. Basacağı şey sadece ultisi, ultisi de vardı. Kled'i rahat bir şekilde şu can barıyla kesebilirdi. Xerath'ın yapması gereken şeyden bahsediyorduk. Xerath'ın bu dakikaya kadar yapması gereken şey bot lane'i denemekti. Koridorunu pushlayacak, bot lane'e gidecek. Koridorunu pushlayacak, bot lane'e gidecek. Oyunda erkenden kule alması, orta koridorda kule alması şu dakikada ona bir şey kazandırmayacak. Zaten rakip takım oyuncusu yok. Diğer koridorlara baskı kurabilirlerse, sayı üstünlüğü kurabilirlerse kuleleri farklı koridorlardan da alabilirler. Aynı zamanda takım arkadaşlarını da güçlendirir ve baskıyı daha da fazla oluşturdukları için oyunu erkenden bitirebilirler. Ama şu an o baskıyı oluşturmuyor. Üzerine zaman kaybediyor. Şu an base'de AFK bakın. Mesela kaybettiği zamanın hatta hesabı yok. Yüksek ihtimalle bu da zaten kazandık rahatlığıyla oluyor. Bunu da yapmayın. Üstünsünüz diye oyunu salmayın hiçbir zaman. Bizim sunucumuzda yapılan en büyük hata budur. Üstünüz, nasılsa kazanıyoruz. İşte oyunu bitirmeyelim, uzatalım, baron alalım, şunu yapalım, bunu yapalım. İşte daha fazla kill alalım. KDA'ya oynayalım. Bunlar hata arkadaşlar. KDA'ya oynamanız size KDA skorunuzu arttırır ama KDA'nızı arttırmanız size lig atlattırmaz. Oyunu erkenden bitirmek varken neden bu oyunu uzatırsınız ki? Bak şimdi adamın piklere bakıyorsunuz. Veigar var. Tak diye Veigar'ın şu dakikada bağlandığını düşünün. Xerath AFK. O Veigar ne yapacak? Mid'e gidecek, rahat rahat minyon kesecek. Rahat rahat stack yapacak. Güçlenecek. Şimdi mesela Xerath'ın yaptığı hatayı Olaf yapmaya başladı. Gidiyor orta koridorda minyon kesiyor. Rotasyon yok.
Her koridor teke tek oynuyor. Başka bir şey yaptıkları yok. Karşılıklı düello halinde geçiyor. Bu arada Morgana'nın Q'su kaçtı. Bak Lux'ın tuttu. Lux çat diye ultiyi gömdü. İki tane skor. İkisi de hizalı bir şekilde durdular. Skorları verdiler. Büyük hata. Şimdi şöyle düşünün. Burada olduğunu düşünün. Xerath'ın veya Olaf'ın. Şu an bu kuleyi almışlardı. Kuleyi alıp üst koridora gitmişlerdi. Üst koridoru pushlamışlardı. Üst koridor kuleyi almışlardı. O sırada ormancı gidip alameti almıştı. Bakın etkileri görüyor musunuz? Kar topu ya, deli gibi kar topuna bağlıyorsunuz. Xerath ilk skorunu dakika 12'de alıyor ve karşısında rakip yok. Düşünün. Şu an yani oyunu kırmızı takımın kazandığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz zaten. Her türlü baskıyı oluşturmuş durumdalar. Karşılarında zaten AFK var. Ama oyuna garantiye almıyorlar. Mesela Olaf gidip alamet almıyor. Şimdi alamet alsa bakın 5 dakika sonra bir tane daha alamet çıkacak. Dakika 17'de 18'de. O ikinci alameti de alacak. İki tane kule birden alacak. Bu arada Morgana'nın o Q gözlerimi kanattı. <laughs> Çok alakasız yani. Adamlar aşağıdalar, adam yukarıya doğru attı. Tabii şu an mavi takımın da ruh halini anlamak lazım. Psikolojik olarak zaten AFK'ları var. Sur vermemişler veya verememişler. Ne oldu bilmiyorum. Karşısındaki adamlar güçlü durumdalar. Yalnız Draven'ın ilk eşyası çok şaşırtıcı. Kanlı kılıç tercihinde bulunmuş. Şu an Draven'a yanlış bilmiyorsam kanlı kılıç tercih edilmiyor. Üstün olmasalardı da sanırım o eşyayı tercih edecekti. Jhin de bir eşya bitirmiş. Lux'ın şu an burada beklediğini bilmiyorlar. Lux burada güzel avladım derken kendisi ölecek. Aç gözlük bir tane skor verdi. Xerath orada yeteneği tutturdu yalnız. Ucu ucuna yine hadi tutturamasa oradan Jhin kurtuluyordu. Morgana çaktırmadan bir Q'yu tutturdu ama sıçrasıyla atladı. Xerath'tan bariyer aldılar. Öldü ama bak büyük hata. Şimdi Xerath'ın E yeteneği olacağını biliyorsun. Şu an tanklaşmış durumda değilsin. Bu hata sana direkt oyun kaybettirir. Ki zaten üstünleşebilmiş değilsin. Xerath'ın güçlü durumda olduğunu biliyorsun. Arada en fazla level üstünlüğü olan o adam 10 level olmuş. Çünkü adam tek başına koridordan solo exp aldı. Bunları hesaba katması gerekiyordu. İşte katamadığı için de böyle hatalar oldu. Zaten katabilmiş olsa şu an bu elo'da oynamazdı. Daha yüksek bir elo'da oynardı. En azından işte bir gümüşe çıkardı ki lig farkını da buradan daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Liginiz arttıkça bu tarz şeylere dikkatiniz artıyor. Mesela Elmas Elo'da ne yapılır? Zamanlar yazılır. İşte adam dakika 5'te sıçra kullandıysa bir 5 dakika sonra sıçrası gelecek. Dersiniz ki dakika 10'da adamın sıçrası gelecek. Chat'e yazarsanız herkes bilir. Veya işte ne bileyim Xerath'a o şekilde dive girmezsiniz. Sıçranızı kullanarak girmezsiniz. Çünkü Amumu'nun hitbox'ı orada sıçrasını atmadan da Q'yu tutturabilecek mesafedeydi. Q'sunu atardı. Xerath'ın E yeteneğini dodge'lamak için sıçrasını kullanırdı. Bunlar bilinçli yapılan şeyler.
Burada bakın Morgana'nın hatayı gördünüz mü? E yeteneğini başta kullansaydı eğer, ki yetişebilirdi diye tahmin ediyorum, Lux'ın Q'sunu engelleyebilecekti. Bu arada Amumu'dan çok güzel bir ulti geldi. Bak bot lane'e denedi. Xerath da buraya geldi. Ama çok fazla hasar yediler. Burada maalesef ikisi de birden öldü Xerath'a. Xerath orta koridor kulesi düştükten sonra bakın rotasyona başladı. Bu rotasyonu daha erken yapabilirdi. Orta koridor kulesini zaten bakın şu an kimse tutmuyor zaten. Tutacak kimse de yoktu. Bu rotasyonu sonradan yapabilirdi ama daha erken yapıp bot lane'den top lane'den kuleyi aldıktan sonra takımcı orta koridor kulesini alabilirlerdi. Ama en azından Olaf Ejder'e önem vermiş. Alamete önem vermemiş. İki alamet alsa şu an bot lane'den inhibitöre kadar gitmiş olacaklardı. Bu elolarda genelde şey yapılmaz. Hani Kled top lane'de oynuyorsa aşağı koridora gitmez. Top lane'de kalmaya devam eder. Garen'i tutmaktır onun hedefi. Kendi koridoruna, bireysel koridoruna daha çok önem verir. Ama bu da bir hatadır aslında. Diğer koridorlara gitmeniz gerekiyor ama bu elo için bakın Jhin'in bastığı şifayı görüyor musunuz? Böyle bir şifa yok mesela. Bu ben saldım oyunu şifası. Siz şifanızı bu şekilde boş kullanamazsınız. Şu an o takımda en güçlü olan kişi sensin. Senin şifaya ihtiyacın var, bir sonraki pozisyona bak. Şifası yok, öldü, gördünüz mü? Şu an şifasını basıp ayakta kalabilirdi mesela. Kled bot lane'e deniyor. 3 kişiler. 3'e 3 bir vs. Amumu'da ulti yok. Çok boş bir fight denemesi. Bir tane skor çıkarttılar. Burada da Draven'ın hatası oldu. Çok ileride kaldı. Bakalım devamı gelecek mi? Morgana'dan kaçan bir Q. Kled buraya atlasa şu an ikisini de birden kesebilir. Çok güzel yakaladı. Bu arada Xerath E'sini Morgana üzerinde kullanmaya çalışarak büyük hata yaptı. Onu öldürmeye çalıştı ama burada Kled'i hedeflese takım arkadaşını ayakta tutabilirdi. Kled'in hatası burada minyonları değil Xerath'a vurmaya çalışmak oldu. Minyonları vursaydı hızlı bir şekilde altındaki barı doldurup bineğine kavuşup belki de orada Xerath'ı da kesebilirdi. Öyle pozisyonlarda onları düşünmek zorundasınız. Etrafınızda karakterinizin potansiyelini biliyorsanız eğer. Bu da karaktere güvenmemekten kaynaklı aslında bir yerde. Bu arada alameti almışlar. Garen'in üzerinde şu an alamet. Muhtemelen ikinci kule için alameti çıkartacaktır. Draven oyundan düştü. Herhalde nasılsa oyunu kazandık. Salalım dedi. Olaf mid'i pushlamaya devam ediyor. Vursa kuleyi alacak. Niye orayı almak istemedi? Tamam, minyonların hasarı yetiyormuş o zaman. O yüzden almak istememiş ama belli de olmazdı. Kled daha erken gelmiş olsa orayı tutardı yani. Kule altında alamazlardı. Riske atmayın. Alabiliyorsanız alın yani o kuleleri.
Bu arada bak Olaf'la Lux çok kötü bir yerde kaldılar. Ulti de geldi peşinden hemen Amumu'dan. Buraya kadar altını tak diye aldılar. Lux'ı da kesecekler burada. Ayda. Lux oradan kaçtı mı? Kled şu an kovalamaya devam etmiyor. Garen hala alameti çıkartmadı. Niye çıkartmadı? Şu an çıkartması lazımdı alameti. Top lane'de kaçabilmek adına bu çok gerekliydi. Ya Veigar gelmiş bu arada oyuna. Bakın. <laughs> Bir level Veigar. Üzerinde eşyası yok. Dümdüz yürüyor şu an. Şu an takım arkadaşları onu pingliyor. Ha, ölmeye gelmiş AFK. Muhtemelen chatte şu an yazışıyorlar. Geldin, oyunu mahvettin, senin yüzünden bu oyunu kaybediyoruz. Aslında bu oyunun kaybedilmesinde Veigar'ın payı yok. Takım arkadaşları sur verebilirlerdi. Dakika 3'te mi 3.30'da mı ne sur verebiliyorsunuz zaten. O suru vermiş olsalar şu an oyun işkenceye dönüşmeyecek. Zaten %100 kaybedilebilecek bir maç. Yani %100 demeyeyim de takımınızda AFK varsa bu oyunu siz %80 kaybedersiniz. Çok büyük bir kar topuna bağlamanız lazım. Gerçi şöyle baktığınızda Draven da AFK. Bu oyun dönebilir mi? Evet dönebilir. Tutarsınız oyunu. Koridorları tutarsınız. Jhin'iniz güçlenmiş durumda. Bot lane'e verirsiniz. Dersiniz ki kulenin altından çıkmayacaksın. Sen orada minyon keseceksin. Veigar'a da dersiniz ki gelen bütün minyon dalgasını sen keseceksin. Al bak top lane push almış. Top lane'den gelen minyonları da sen kes. Orta koridorda Morgana ile Amumu yollarsınız. Onlar da harita kontrolü sağlarlar. Ejder alınamasa bile en azından oyunu soğuturlar. AFK karşı takımda olduğu için oyunu onlar kazanırlar. Amumu bu arada çok ince tutturdu Q'yu. Şıktı. Veigar mid'e gidiyor, ölüyor. Enteresan. Kled'in o Q'su tutsa da herhalde kesemeyeceklerdi yine de. Olaf bir Q sallarsa, Amumu yakalanırsa geçmiş olsun. Amumu öldü. Bu arada Garen hala alameti kullanmadı. Üzerinde duruyor alamet. Garen çok kötü bir yerde kaldı. Ama güçlü durumda yani. Çok fazla tanklaşmış. Pek anlam ifade etmiyor. Xerath açgözlülüğünün kurbanı ol. Aa, olmadı. Kule son vuruşunu bariyeriyle engelledi. Bak buraya kadar altında Garen'e gitti. Şu an muhtemelen alamet de çıkartacak Garen. Yalnız alametin süresi bitiyor. Ha, tamam. Şimdi çıkarttı. Ama Morgana Zonya'sını da bitirmiş. Jhin'in üzerinde ebedisi var. %50 kritiğe ulaştı adam ya. %50 mi? %45 mi? Çok kötü bir ulti kullanımı Jhin'den mesela. Şu ultinin bir anlamı yok.
Neyse, alameti en azından durdurmayı başardılar. Jhin yine çok boş bir şifa kullandı. Amumu'nun bu Q'su tutmasa, Garen oradan kaçsa hem Jhin şifasından olacaktı, hem Jhin'in ultisinden olmuş olacaktı, hem de burada zaman kaybetmiş olacaklardı. Hatayı görüyor musunuz? Bunları yapmayın. Şöyle bir bakıyorum. Enteresan gördüğüm bir şey var mı? Xerath 2.5 eşya almış. Draven tekrar bağlandı. Hani böyle artık keyfi çıkmalara falan başladılar. Hani bunlar hata. Yüksek elo'da bunu yaparsanız sizi affetmezler. Bir takımda 4 kişi olduğunu gören rakip takım 5 kişi ise ejderi de alır, baronu da alır. Hiçbir şey yapamazsınız. Paşa paşa vermek zorundasınız. Eksiksiniz çünkü kaybetme ihtimali söz konusu. O riske giremezsiniz. Şu an arada 7K altın farkı var. Dağlara ulaşabilirdi yani. Arşa çıkabilirdi bu fark. Ama ulaştıramadı. İki takım da bireysel çok hata yapıyor. Jhin'in orada olduğunu bile bile bakın. Jhin'e mesela orayı tanklattırıyorlar. Amumu arkada kırmızıyı alıyor. Bu olayın tam tersinin olması gerekiyordu. Bu arada Draven da ebedisine gidiyor. Bak şimdi Draven'ın olmadığı süre zarfında çok fazla şey yapabilirlerdi. Amumu'nun hatayı görüyor musunuz? Nereden geçmeye çalıştı? Rakip takımın orada olduğunu biliyor. Alt taraftan gitmesi gerekirken zaman kazanayım diye oradan yukarıdan gitmek istiyor. Hani bakın bir saniye fazla kazanmanız sizin ölümünüze neden olabilir. O yüzden bir saniye geride kalın, geç kalın ama ölmeyin. O riske girmeyin. Olaf da rahat rahat ejderi alıyor. Burada orta koridorda inhibitor kulesini çıkartıyor kırmızı takım. Kled'den hatalı bir engage. Takım arkadaşları yanında değil. Sıçrasından oldu. Yani bu oyunda şöyle bir bakacak olursak, Elo'ya göre değerlendirecek olursak Kled de kötü oynamadı. Amumu da kötü oynamadı. Morgana Jhin de kötü oynamadı. Ama hem takımlarında eksik vardı. O eksiği göze alarak oynamadıkları için çok hata yaptılar. Hatalı oynadılar diyelim. Angel of Death 11. Ya o adamın da bağlandıktan sonra yaptığı şey bu arada Jhin'den bayağı tek yedi ya. Adam yok oldu, kayboldu Jhin. Kled'in de düştüğünü göreceğiz herhalde. Draven vurmaya devam edecek mi? Yok. Aslında Garen tanklasa birazcık daha devam ederlerdi. Garen de mesela üzerine üçlü kuvvet ve Karabalta tercihinde bulunmuş ki Garen'e bu iki eşyayı birlikte almıyorlar. Siz eğer üçlü kuvveti aldıysanız peşine mutlaka bir hayalet dansçı almanız lazım. Bu şekilde güçleniyor karakter.
Bu arada ürünlere bakmadım ama Amumu'da elektrik var. Jhin'de saldırıya devam var. Bakın olmaması gereken bir ürün. Draven'a bakıyoruz. Sürat coşkusu var. Ne alaka? Hadi Lux'a şeyi Karasat'ı tercih ediyorlar böyle tek atayım falan filan diye. Garen burada ölecek. Çok içeride kaldı. Amumu da buraya kadar altın verdi. Bak orada buraya kadar altınlarını topladı aslında mavi takım. Altın farkı 7 kaydı 8 kaldı. Çok yine bir şey değişmedi. Yani bu fight aslında çok bir altın kaybettirmedi ama şöyle bir baktığınızda Nexus Kulesi'nden bir tanesini kaybetti adamlar. Xerath 9-2-5 olmuş durumda. Hani dediğim gibi erken oyunda o kuleyi almaktansa rotasyon yapmış olsa bot lane'i daha erken oyundan üstünleştirecek. Bot lane'ini alıp top lane'e gidebilecek. Top lane üst koridordan kuleyi alacak. Kled baskı oluşturamamış olacak. Birlikte alameti alacaklar. Alamet salınacak. Peşinden ikinci alamet için zaman kazanacaklar. Tekli koridorları pushlayacaklar. Bak Jhin'in ulti açtığı yer. Yanından Xerath geliyor. Hemen kapat R'ni. Niye basıyorsun? Görüyorsun orada totemin de var. Görüşün de vardı. Yani Xerath 15 skor katkısıyla oynuyor. Bu da tabi mavi takımın işte sur vermeyip orada oyunu kazanırız. Muhtemelen chatte o yazışmalar oldu. Ya oyunu kazanırız. Sur vermeyelim. Oynayalım. Şöyle böyle bak LP kaybediyorsun. Yazık mı değil? Zaman kaybediyorsun. 25 dakika. Kaybettiğin bir oyunu oynadığını düşün. Senin için de verimli değil. Takımındakiler için de verimli değil. İşkence çekiyorsun sadece. Amumu içeri bir girdi. Güzel bir ulti bak. Hasarını verdi ama takım arkadaşları yok. Siz Amumu oynuyorsanız takımınızın size destek olması lazım. Bu tarz pickler destek isteyen pickler. Arkanızda kimse yoksa siz oyunu kazanamazsınız. Aynı şekilde Kled de öyle. Takımına ihtiyaç duyar. Bireysel olarak savaşırsınız ama yine de takımına ihtiyaç duyar. Genelde bu elolarda oynayacaksanız takımına ihtiyaç duymayan, tek başına da iş yapabilen karakterleri oynamanız daha verimli olacaktır. Ama o karaktere güvenin. Ben bu eloda ne oynardım? Fiora oynardım mis gibi. Herkes sağa sola yetenek atıyor. Size zaten kolay yetenek tutturamıyorlar. Garanti tutabilecek yeteneği de W'nuzla engelliyorsunuz. Engellediniz mi savaşı tek bir R'nizle bir anda kendi şeyinize çevirebiliyorsunuz. Jhin de burada ölecek. Garen'i düşürebilecek mi Morgana? Tutuştur falan bıraktı ama o Garen ölmez. Ki ölmedi de. Oyunda burada kırmızı takım kazanmış oldu arkadaşlar. Demir Elo'yu bu şekilde yorumladık. Sırada Bronz Elo var. Onun maçını da en kısa zamanda paylaşacağım. Onu da sizlerle birlikte yorumlarız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarını beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.